Macerasından hepinize günaydın arkadaşlar. Bugün yine farklı bir av yapacağız. Ee, geçen hafta yaptığımız izmarit avını tekrar deneyeceğiz. Bakalım sularımız iyice soğudu arkadaşlar. İzmarit çıkacak mı? Yavaş yavaş limandan çıkıyoruz. Bakalım bugün nasibimizde neler var? Bizi nasıl heyecanlı anlar bekliyor? Hep birlikte izleyelim. Arkadaşlar ava başlıyoruz. Sizlere iyi seyirler. Bizlere rast. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş ava başladık. Açıkta gerçekten soğuk ve rüzgar var. Hatta akıntı da var. Şöyle karadan açığa doğru bizi atıyor, yavaş yavaş sürüklüyor. Oltamızı yavaş yavaş atacağız. Hatta şöyle çekelim, tekrar oltamızı atıp ava başlayalım bakalım. Aa, ne oldu lan? Kıraça geldi bir tane. Gene kıraça, gene kıraça. Evet, oltamızı atarak ya Allah bismillah dedik ve ava başladık arkadaşlar. Bakalım bugün nasibimizde neler var, hep birlikte göreceğiz. Yine bir balık geliyor. Yine istavrit. Yok böyle bir şey ya. Hepsi kıraça ya. Tüh. Bölgeyi kıraça basmış dostlar. Su sıcaklığımız on iki derece arkadaşlar. Hava sıcaklığımız da yaklaşık on bir on iki derece. Ee, soğuk bir hava. Su da soğuk. Balığı dokununca balık da buz gibi arkadaşlar. Aslında istediğimiz havalar bunlardı yazın ama kışın da yaz havalarını arıyoruz. İnsanoğlu böyle zaten. Doyumsuz oluyor.
Arkadaşlar bölge değiştirdik. Batık bölgesine geldik. Şu an derinliğimiz tam on altı buçuk metre. Yavaş yavaş oltamızı aşağıya salıyoruz. Bakalım burada bir şeyler bulabilecek miyiz? Ya balık çok kısır. Balık hiç yazmıyor. Radar bile öyle küçücük istavrit yavruları yazıyor. Az önce de gördüğünüz gibi hiç yok yani, yok. Yok denecek kadar az balık. Bakalım, attık gene oltamızı. Ya Allah bismillah. Hadi oğlum. Al da gel yavrum ya. Gene geliyor balık. Ne geliyorsun? Ya gene kıraç arkadaşlar. Gene istavrit, gene kıraça. Böyle bir şey yok ya. Oğlum gelmeyin, gelmeyin lan siz. Allah Allah. Büyükleriniz yok. Balığı biraz arayacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Artık balık bulucunun bakalım ee, izmarit varsa yazdıracağız da onunla birlikte avlanmaya çalışacağız. Yoksa her taraf kıraça dolu. Biz kıraça balık istemiyoruz. Moral bozmaya gerek yok. Ava devam. Arkadaşlar yine oltamızı aşağıya gönderdik. Başka bir bölgeye geldik. Yaklaşık şöyle bir yirmi yirmi beş metrekare alanda geziyoruz sürekli. Dipte balığı gördüğümüz zaman atıyoruz. Tabii rüzgar bizi çok çabuk attığı için yerinde de duramıyoruz. Evet. Bir balık geliyor ama istavrit. İstavrit bu ya. Kafa vurmuyor. İzmarit olsa çok kafa vuruyor arkadaşlar. Tamam, küçük. Hoppa! Bir izmarit arkadaşlar. Akıntı o kadar var ki balığın ne kadar vurduğunu bile anlayamıyorsunuz. Çok şükür bir tane alabildik. Hadi bakalım, devamı gür olsun. Al da gel oğlum şuna. Evet, yine bir balık geliyor. Bakalım ne geliyor. Hadi oğlum gel. Gel koçum benim. Allah seni var ya, hep kıraça. La hepsi kıraça ya. Of of. Ah. Kavga yok, kavga yok.
Bir vuruş oldu. Hadi bakalım gel. Güzel geliyor. Güzel geliyor. Kıraça mı? Kıraça, gene kıraça, gene kıraça, gene kıraça. Vay arkadaş ya, vay arkadaş ya. Of, of. Bak birbirinizi döveceksiniz bak. Kavga yok. Çocuklar. Kavga yok. Balık yok. Olta ne yapsın? Yine bölge değiştirelim dostlar. Biraz daha kıyıya inelim aşağıya. Evet arkadaşlar, yine bölge değiştirdik. Kıyı şeridine doğru geldik. Yalıya doğru indik. Derinliğimiz dokuz buçuk metre. on buçuk metre pardon. Oltamızı aşağıya gönderdik. Bakalım burada izmarit aramaya devam edeceğiz. Bir şey denk gelecek mi hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hadi oğlum, attım ağzına, girsin boğazına. Yavaşça hareketler yapıyoruz. Vurdu mu? Vurdu. Oo, ne vuruşu bu ya? Çok da sert zımba vurdum. Oo, izmarit ama yavru arkadaşlar. Yavru bir izmarit gördüğünüz gibi. Buna hiç zarar vermeden hemen veda öpücüğünü attık ve gönderdik. Büyüklerini bekliyoruz. <coughs> Hadi gel bakayım, hadi göster kendini. Ne oldu? Gitti mi? Vay anasını ya, gitti mi? Ha geldi. Ya gene yavru ya. Gene yavru bir izmarit arkadaşlar. Yavru hemen zarar vermeden öpüyoruz. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Bakar mısınız? Küçücük yavru da yavru. Hemen salıyoruz. Hop. Hoppa suya. Hayır, size yok. Onlar yavru, onlar büyüyecekler. Evet arkadaşlar, yine bölge değiştirdik, mera değiştirdik. Oltamızı hemen aşağıya gönderdik. Yaklaşık on iki buçuk metredeyiz. Balık aratıyor bugün kendini. Bakalım bir şey alabilecek miyiz gene? Evet. Oh işte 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 bu. İşte iri istavritler arkadaşlar. İşte bunları arıyoruz. Gördünüz mü? Oh yavrum benim be. Oh. Hadi oğlum. Ne oldu ya? Vurdu sanki. Bir vuruş aldık herhalde. Gitti mi? Bu ne la? Bu bir papaz balığı arkadaşlar. Papaz. Vay, buna da var ya. Senin ne işin var oğlum burada? Hadi git. Hadi. Yürü. Allah Allah. Çaparıya bak da, papaz balığı da aldı.
Hadi bakalım gel oğlum. <laughs> İkinci papaz balığını aldı arkadaşlar. Bu nasıl bir balık? Bakar mısınız? Şu balığın Karadeniz'deki ismini bilen bana bir yazsın ya. Ben bunu herhalde e, Ege'de görmüştüm. Papaz balığı diyorlar. Burada ne, ne diyorlar bilmiyorum vallahi ismini. Hadi bakalım gel. Evet geliyor. Hadi bakalım gel bakalım ne geliyorsun gel. Gel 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 gel. Arkadaş gene kıraça istavrit ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yine kıraça istavrit. <laughs> Gözlüğüme vuruyor yavaş. Bunları istemiyoruz, istemiyoruz ama maalesef yer gök kıraça işte. Hadi oğlum gel şöyle güzel bir balık. Evet. Ay maşallah be, ay maşallah, ay maşallah. Bu ne be? Oho, yıkıldı, yıkıldı, yıkıldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi istavritler gene kıraça. <laughs> Hemen zarar vermeden salıyoruz. Ya yok ya böyle. Kaçırma. Nasıl kaçırıyorsun ama değil mi canlı balık olunca? He? Aldı. Aferin sana. Al. Oh, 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 oh. Gel, gel, gel oğlum. Ay maşallah, ay maşallah. Hele şükür bir tane istavrit geldi arkadaşlar. Büyük. Gördünüz mü? Bir tane büyük istavrit geldi. Gerisi hep kıraça. Şuraya bak ya, şuraya bak ya, şuraya bak ya. Ay maşallah, ay maşallah. <laughs> Vallahi radarda da tamamen balık bulucuda istavrit yazıyor gene ya. İri çıksa sıkıntı yok da hep ufaklar çıkıyor arkadaşlar. Bu güzel bir balık. İşte bu ispariye benziyor. Haydi. <laughs> İşte iri istavrit de geldi. <laughs> Oh be. Oğlum siz neredesiniz lan? Sizi arıyorum. Gel gel gel. Bunlar iri arkadaşlar. Bunlar iri. Bunlar tavalık. Bunlar tavalık.
Oh, <laughs> işte bu ya. Oh, geliyor, geliyor, geliyor. Hop. Evet, üstte iki tanesi iyi arkadaşlar. Tavaya girecek gibi. Oğlum siz gelin, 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 gelin. Çok özledim sizi. Vallahi balık yemeyi çok özledim. Gel. Bunlar ufak. Ufakları salıyoruz. Of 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 of, vuruşa bak. Of, kafaya bak. Kafaya bak, kafaya bak. Hoppa, tersten gelmiş arkadaşlar. Ondan çok ağır gelmiş. Yine istavrit. Yine istavrit, yine istavrit. Hadi yavrum. Gel güzel bir balık. Evet, evet. Yine istavrit, yine istavrit geliyor. <laughs> Kıraçanın babası. Hepsine suya iade arkadaşlar. Kıraça, kıraça, kıraça. Evet sevgili dostlar, bir av gününün daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi e, kıraça istavrit çok bol olduğu için artık çok onlara zarar vermek istemiyoruz ve e, bıraktık. Biz nasibimiz olan yiyecek balığımızı aldık arkadaşlar. Aslında hedefimiz İzmarit'ti. Fakat İzmarit de yok. Artık kış geldi ama ben eminim e, Mart Nisan aylarında çok bol bir istavritle başlayacağız sezona. E, büyük bir ihtimal kış ayları Samsun'da balık avı artık tekneyle balık avı en azından e, tükendi arkadaşlar, bitti. Yeni avlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Balıkçının gözünde kalın. Hoşça kalın. Bay bay.